Herkese Karşılaştırmalar serimizin yeni videosundan merhabalar. Bu videomuzda yarışmacılarımız V A G grubunun D segmentindeki yıldızları Volkswagen Passat ve Skoda Superb. Bu iki modeli güncel donanımlarıyla birlikte karşılaştıracağız. Karşılaştırmamıza ülkemizde D segmenti denince akla ilk gelen Passat'la başlayalım. Ülkemizde hem station wagon hem de sedan versiyonlarıyla satılan iki bin yirmi Passat'ın satış rakamları hep olduğu gibi yine yükseklerde seyrediyor. Yeni Passat'a yakından bakacak olursak dış mekan far grupları birkaç yeni gövde hattı ve Passat yazısının bagaj kısmına taşınması dışında değişikliğe uğramayan Passat iç mekanı ile geçirdiği değişimi belli ediyor. Yenilenen direksiyon tasarımı, medya işletim sistemi, klima menfezleri ve üst model olan Elegance'da sunulan hologram gösterge paneli iki bin yirmi Passat'ın iç mekanını daha şık gösteriyor. Bunun yanında yeni olarak üç farklı donanıma sahip olan Passat'ın artık en boş ve orta paketlerinde de L E D far sunuluyor. Ayrıca yenilenen far grupları full L E D olan versiyonda gerçekten hoş duruyor. Motor seçeneklerine bakacak olursak bir nokta beş litrelik yüz elli beygir güç üreten T S I ünite, bir nokta altı litrelik yüz yirmi beygir güç üreten T D I ünite ve iki litrelik yüz elli beygir güç üreten T D I ünite yer alıyor. Bu motorların hepsinde D S G şanzıman bulunuyor. Bunlara ek olarak iki litrelik iki yüz kırk beygir güce sahip four Motion versiyonda bayilerde mevcut. Fiyatlar ise biraz tuzlu. Giriş versiyonu olan Impression iki yüz yetmiş üç bin T L ile bayilerdeyken fiyatlar en dolu versiyon olan Elegance'da iki litrelik ünite ile dört yüz doksan beş bin T L civarına kadar çıkıyor. four Motion olan versiyonun fiyatı ise beş yüz doksan yedi bin T L. İkinci yarışmacımız olan Superb'e bakacak olursak, uzun gövde yapısı ve tasarım çizgileri sayesinde ve devasa bagaj hacmiyle adeta makam arabası gibi duruyor. Önceki nesle göre daha keskin hatlara sahip olan model, araçtaki kalite hissini arttırıyor. Donanım seviyesine göre tamamen L E D olabilen, derinlik efektine sahip çizgi şeklindeki farlar aracın daha premium durmasını sağlıyor. Passat'ta gördüğümüz model adının bagaja yazılması durumunu yeni Superb'de de görebiliyoruz. İç mekana bakacak olursak, konsolu makyaj kapsamında elden geçiren Skoda tasarımcıları krom detaylara yine daha fazla ağırlık verirken dokuz nokta yedi inçe kadar yükseltilebilen multimedya ekranı oldukça şık bir tamamlayıcı parça niteliği taşıyor. Aracın Laurin Klement isimli özel versiyonu alkantara döşemelerden masajlı koltuklara kadar birçok donanım bünyesinde bulunduruyor. Kardeşi Passat ile aynı motorları paylaşan Superb'de bir nokta beş litrelik yüz elli beygir güç üreten T S I ünite ve bir nokta altı litrelik yüz yirmi beygir güç üreten T D I ünite yer alıyor. Ve hepsi D S G şanzıman ile kombine ediliyor. Bu üniteler dört farklı donanım seçeneğiyle bayilerde mevcut. Bunların yanında iki litrelik ve yüz doksan beygir güç üreten dört çeker Laurin Klement özel versiyonu sunuluyor. Fiyatlar ise giriş seviyesi olan Comfort versiyonunda iki yüz beş bin T L'den başlayıp full versiyon olan Prestige ile üç yüz on bin T L'ye kadar çıkıyor. Laurin Klement özel versiyonun liste fiyatı ise beş yüz beş bin T L.
Sonuç olarak bizim bu ikili arasında seçtiğimiz fiyat performans galibimiz yeni Skoda Superb. Şık görünümüyle, devasa iç mekan boyutlarıyla ve kardeşi Passat'tan oldukça daha ekonomik olan fiyatlarıyla Superb bu karşılaştırma videomuzun galibi oluyor. Videomuzun sonuna geldik. Bu ikili arasında sizin tercihiniz ne olurdu? Yorumlarda görüşlerinizi belirtmeyi, sorularınız varsa sormayı ve bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler.